Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşar Yardımcılığı yapmış çok önemli bir isim Cevat Öneş telefon attığımızda. Sayın Öneş, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Dündar. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bizim gazetenin birinci sayfasında gördüğünüz bu fotoğraf size ne söylüyor? Biz gerçi üstünde bir takım yazılar var. O yazılar fotoğrafı servis edilen, edenler tarafından yazılmış durumda ama manzara aşağı yukarı öyle belli ki. MİT mensupları bir tarafta, jandarma bir tarafta ve savcı MİT tırı izletmedi ve aratmadı diye şikayet ediyor. Siz nasıl çözümlüyorsunuz bu manzarayı?
Sayın Dündar, e, bu tır meselesini e, sadece savcılık, emniyet ve MİT arasında geçen e, olay olarak e, anlamamak gerekiyor. Ben meseleye sadece iki temel başlık altında değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir, bu mesele Türkiye'nin demokratik, hukuki, e, kurumsal yapılarının niteliklerini göstermesi bakımından çok önemlidir. İkinci husus, genelde Orta Doğu, özelde Türkiye-Suriye ilişkilerinin içinde bulunduğu sıcak ortamda ülkemize yönelik oluşan, oluşturulan algılar çerçevesinde dış politika bakımından da önem kazanan bir husustur. O bakımdan burada yaşamakta olduğumuz süreçte özellikle e, yargı sisteminin, e, Türkiye'de yargının bağımsızlığının e, oluşturulamaması, bağımsızlığının olmadığını Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızın da söylediği gibi yargı bağımsızlığının Türkiye'de çöktüğü gibi bir algıyı ortaya çıkarması bakımından.
Biraz açar mısınız Sayın Öneş?
Meseleye
İlk, ilk söylediğinizden başlayalım isterseniz. Yani bunu hükümetle cemaat arasındaki çekişmenin bir yansıması olarak görmeliyiz diye anlıyorum. Doğru mudur?
yansıması olarak sadece cemaatle hükümet arasındaki çekişme son olaylar değerlendirdiğimizde özellikle iddia edilen cemaatin e, yargı vasıtasıyla siyaseti şekillendirme açısından müdahalesi şeklinde iddialarla açısından bağlantı kurduğumuzda e, bu meselenin devamı şeklinde e, algılanma, algılan yaratması e, güçlü karinelere sahip. O bakımdan e, bu konuda e, çok ciddi sonuçlar ortaya koyuyor. E, burada tabii ki bir yargı bağımsızlığı bakımından
Sayın Öneş, sizi duymakta zorlanıyoruz. Acaba cep telefondaysanız bir küçük yer değişikliği rica edebilir miyiz?
Evet.
Tamam, şimdi çok daha iyi. Güçlü karine, bu konuda güçlü karineler olduğunu e, söylediğinizi duyduk en son.
Evet. Yani güçlü e, karineler e, ortada. O bakımdan böylesine bir yargı vasıtasıyla bir siyasi şekillendirme, hükümete yönelik bir e, operasyon ve bunun neticesi olarak e, MİT'e yönelik bir müdahale bağlantısı varsa bu gerçekten çok ciddi, e, çok dikkatle değerlendirilmesi gereken bir konu. Ancak somut şekilde tabii ki bir cemaatle bağlantı, böylesine bir müdahale olayının çok somut, şeffaf bir şekilde e, kanıtlanması gerekiyor. Yargı yoluyla ispat edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde e, çok subjektif değerlendirmeler Türkiye'yi daha fazla çıkmaz sokaklara sürükler diye düşünüyorum.
Evet. Peki ikinci bölümü, iki, siz ikinci bir unsurdan söz ettiniz. Bir de oraya bakalım. Yani Suriye meselesi. Gerçekten bu fotoğrafa bakınca siz oradakilerin MİT mensubu ve aracın MİT'e ait olduğu e, söyleniyor. Ne dersiniz? Gerçekten oraya bir nakliyat var da bir, bir şekilde yanlışlıkla mı durduruldu araç sizce?
Sayın Dündar, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın her demokratik ülkede olduğu gibi devletin çıkarları bakımından kendine özel operasyonları olabilir ve ülkenin, bu toplumun menfaatlerini koruma çalışmaları olur. Yalnız bu çalışmaların doğru politikalar, demokratik hedefler ve hukukun, anayasal sistemin çerçevesi içinde olması gerekir. Bu konu tartışılmaz bir durumdur. Bugün Türkiye'de maalesef özellikle Türkiye-Suriye ilişkileri sebebiyle bir yanlış algılatma gayretleri var. Türkiye'nin özellikle Suriye'ye yönelik silah yardımı yaptığı şeklinde algılar yaratma gayretleri var. Veyahut da bu durumun Türkiye dış politikası içerisindeki yeri nedir? Bu konuda da tereddütler var. O bakımdan bu konuda Türkiye'nin özellikle kendi iç demokratik değerlerinin, anayasal sisteminin ve uluslararası ilişkilerdeki sorunlarının ortaya kaldırılabilmesi için bunun da şeffaf bir şekilde bunun Suriye'ye yönelik bir silah sevkiyatının, Suriye'deki El-Kaide unsurlarının eline geçen bir e, çalışmanın olmadığı konusundaki, ben olmadığına inanıyorum, olmadığı konusunda e, ciddi bir çalışmanın yapılması ihtiyacı olduğu ortaya çıkıyor.
Muhakkak.
Tabii ki burada
Sayın Öneş, o zaman en iyi şeffaflık o tırı arama izni vermek olmaz mıydı? Madem böyle bir algı yaratma çabası var, bunun silah değil yardım malzemesi olduğunu göstermek için savcıya izin verilse daha bu konu hallolmuş olmaz mıydı şimdiye?
normalde normalde demokratik bir ülkede, hukuk ilkelerinin işlediği bir ülkede böylesine bir arama talebinin karşılanması gerekir ve kurumsal olarak da bu konuda destek vermek gerekir. Yalnız işte Türkiye'nin içinde geçmekte olduğu bu süreçte yargının hükümete yönelik, Sayın Başbakan'a yönelik bir siyasi şekillendirme içinde olduğu, bir darbe içinde olduğu gibi iddialarla karşımıza çıkan ciddi bir olaylar, olay var ve bu da sorunun çözümünü güçleştiriyor.
Evet.
Tabii ki bu mesele bu güçlüğe rağmen, bu güçlüğe rağmen gene de hukuki kalıplar içinde davranmak ve hukukun çizdiği genel ilkeler, evrensel ilkeler çerçevesinde meseleye bakmak ve çözmek zorundayız. Başka alternatifimiz yok.
Yok. Sayın Öneş, siz son olarak şunu soracağım. Siz balyoz kararı çıktığında Radikal'de o dönem Yavuz Oğhan'a demiştiniz ki ulusal barış için bir af gündeme gelebilir. Ee, şimdi tekrar bir yeniden yargılama ve e, belki kısmi bir af tekrar gündeme gelmiş durumda bugünlerde. Bunu mu kastetmiştiniz? Böyle bir öngörüyle mi konuşmuştunuz? Bu durumu nasıl yorumluyorsunuz?
Sayın Dündar, şöyle özetlemeye çalışayım. Önemli çünkü bir genel çerçeve içinde düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Çözüm sürecinden beklenen sonuçların alınabilmesi için devlete karşı işlenmiş siyasi nitelikli suçlar için bir genel afın kaçınılmaz olduğunu bazı makalelerde ve açıklamalarımda kullandım.
Evet.
Bugün gelinen noktada e, bu konu gündeme girmiş bulunmaktadır. Siyaset e, çevresinde genel af yoktur denilse de artık gündeme girmiştir. Yalnız af bir sonuçtur. Atılacak sürekliliğe sahip nitelikli adımlar, kurulacak demokratik ittifaklarla açık, somut hedefler üzerinde bir aftan söz edebiliriz. Yoksa sadece affın çıkarılmasıyla Türkiye'nin meselelerinin çözüleceğini söyleyemeyiz. Bugün içinde bulunduğumuz ülke şartları daha karmaşıktır ve her zamankinden çok daha nitelikli, demokratik hukukun üstünlüğünün şekillendirdiği siyaset üretimlerini zorunlu kılmaktadır. Çözümleyici siyaset üretimlerinde Siyasi iktidarın, parlamentonun, demokratik siyasi partilerimizin, sivil toplumun, meslek kuruluşlarımızın, toplumun en geniş demokratik katılımcılığının gerçekleştirilmesi zorunludur. Ancak böylesine çıkış olabilir. Bu durum seçim süreci içerisinde nasıl başarılacak sorumuz tabii ki önemlidir.
Peki. Bunu bunu
Şu hususlara özellikle dikkatleri çekmek istiyorum. Türkiye'nin temel sorunları ancak ve ancak nitelikli kurumsal demokratikleşme süreci içinde çözülebilir. Evrensel değerler ve hukukun üstünlüğü dışında kullanılacak araçlar sorunları sadece derinleştirir. Çok ciddi sosyal, siyasal ayrışmaların yarattığı sosyopsikolojik yapının kırılabilmesi ihtiyacı siyasette yeni ittifakları kaçınılmaz kılmaktadır. AK Parti'nin bu süreçte C H P ve Halkın Demokrasi Partisi ile siyaset üretici, üretici ittifakı çıkış kapılarını açabilir. Siyasi partilerin tümünün yeni Türkiye için yeni gerçekçi demokratik değerlendirmeler yapmaları, yeni kurumsal yapılar oluşturmaları ihtiyacı öncelikli bir mesele olarak karşımıza çıkmıştır.
evet bu bu dediğiniz
İç ve dış komplo teorileri içerisinde meseleye bakanların argümanlarıyla mücadele içinde tek alternatif nitelikli demokratikleşen Türkiye şartlarıdır. Yepyeni bir anayasa inşası ihtiyacının önemini bugün daha iyi anlayabiliyoruz. İç ve dış politikada demokratik, barışçı siyasetler üretimi de öncelikli ihtiyaçlarımızdandır.
evet. Sayın
Son olarak şunu ifade edeyim. Avrupa Birliği çıpasının önemini, önemini içinde bulunduğumuz şartlar açıklıkla göstermektedir.
Sayın Öneş
Meselelere ideolojik yaklaşımların ortaya çıkardığı sorunları da daha net görebiliyoruz. Yani ideolojik yaklaşımlar e, meselelerimizi ağırlaştırmaktadır. Tüm farklılıkların özgürlüğü ve eşitliğinin de demokratik zihniyet, demokratik sistem ve demokratik uygulamalarla mümkün olabileceğini ifade etmek isteriz.
Sayın Öneş sizi e, çok teşekkür ederiz Sayın Öneş. Çok teşekkürler katıldığınız için. Sizi bir gün stüdyomuzda ağırlamayı çok arzu ediyoruz. Telefon hattındaki zorluk nedeniyle duymakta zorlandık ama bu önem verdiğim bir cümlenin altını çizelim. AK Parti hükümeti C H P ve Halkın Demokrasi Partisi ile ittifak içinde buna bir çözüm aramalı dediniz.